Merhaba arkadaşlar, Meccanen hoş geldiniz. Beklenen final. Şampiyonlar Ligi'nde finale çıktık. Finali oynuyoruz. Ee, takımı tam moral motivasyon açısından hazırlamaya fırsatım olmadı. Son saniyede açtım. Ee, o yüzden biraz sıkıntılı geçebilir. İnşallah geçmez diyelim. Ee, rakibe şöyle bir baktık. Fena değil. Hemen göstereceğim. Şimdi topa sahip olma bonusumuzu verelim. Şimdi rakiple arkadaşlar şöyle dizilişle oynuyoruz. Gördüğünüz gibi dört dört bir bir şeklinde oynuyor. Ben de yağmurlu havada dört üç, güzeldi hareket. Ben de arkadaşlar şöyle oynuyorum. dört bir üç iki şeklinde sahadayım. Hemen taktikleri de göstereyim. Savunma başlayacağım. Ee, alçak presle başlayacağım. Ortadan normal adam adama kısa paslarla devam ediyorum. Evet. Çok güzel. İlk golü attık arkadaşlar. Arkadaşlar mevsim eğer böyle gördüğünüz gibi yağmurlu vesairese bu noktada biraz daha alçak pres oynamak avantajlı. Evet, o teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. Değil mi? Ben de dışarıdaydım. Yeni geldim eve ve gelir gelmez de da bakarken ilk on birlere maalesef gördüğünüz gibi başladı maç. Ee, oyuncuların görmüş olduğunuz gibi e, moral motivasyonları olsun, e, yeşil paketleri olsun hepsi full değil. Yani gün içerisinde kaldıkları şekliyle başladılar. O yüzden biraz sıkıntı ama çok problem olmaz inşallah. Hele o yüzden de e, bu şekilde alçak pres bize benim için avantaj. Çünkü oyuncularım hemen yorulmayacaklardır. Gördüğünüz gibi oyuncular içerisinde pek çok e, eleman çok iyi moral motivasyon seviyesinde de değil ama idare eder. İnşallah alırız bakalım. Şu anda güzel başladık. Evet, rakip de güzel geldi. O tek kişi aldı maçı. Aldı, golü attı. Henüz maçı almadı. Durun bakalım. Aman aman aman. E, dilimiz e, böyle kötü sürçmesin. Hemen topa sahip olma diyelim. Bakalım. Dediğim gibi çift A M C ile ortadan oynuyoruz. Aa. Çok güzel arkadaşlar. Hakem yani aslında o e, şey faulü de verebilirdi. Zannedersem e, bilmiyorum şu an Top on içerisinde var mı ama avantaja bırakmış gibi geldi. Çünkü benim adamı resmen kırdı öncesindeki pozisyonda ama güzel oldu. iki bir öndeyiz maşallah diyelim.
Evet, Güraçar çok iyi geldi ve üçledi. Çok çok iyi. Bu arada arkadaşlar Elmacı adlı oyuncunun e, gördüğünüz gibi on yedi numaralı tam merkezde oynuyor. Arkadaşlar pas kesme ustası özelliğini bir önceki e, bir önceki özel sponsorluk ödüllerinde vermiştim. Çok güzel. Gol, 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 gol. Mis gibi Çelik golünü attı. Ve bunu yaparken arkadaşlar üzerindeki e, simgeyi de görüyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi oyun arkadaşlar bir anda dört bir oldu. Koptu gördüğünüz gibi. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ve bu arada savunma oynadığımı unutmayalım. Aynı şekilde e, alçak presle oynadığımı da unutmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok güzel. Çünkü havanın yağışlı olması e, gerçekten sizin oyuncuların e, sağa sola aşırı derecede hızlı bir şekilde koşmaları için avantajlı değil. Teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. Güzel. Çok güzel. beş mi? Hmm, güzel olurdu ama iyi. Bu arada arkadaşlar takipçiler arasında görmüş olduğunuz gibi federasyondan arkadaşım Taha da var. Gayet güzel. Teşekkür ederim kendilerine. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Taha'nın da arkadaşlar bir yeni e, video kanalı var. YouTube kanalı var. E, gayet güzel videolar paylaşıyor. E, onu takip etmenizi öneririm. Şahsen e, çok faydalı olacağına inanıyorum. E, on, onda da takipte kalın. Nasıl Meccanen de takipte kalın diyorsam aynı şekilde e, Taha'ya da bakın. E, inşallah faydalanacağınız videolar, güzel içerikler ondan da gelecektir. Gelmeye devam edecektir. Şimdi devre arası oldu. Arkadaşlar rakipte herhangi bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle taraftarlara baktığımızda rakip menajer burada ama dediğim gibi herhangi bir değişiklik yok. Bizim şu anki taktiğimiz iyi işe yarıyor derken ilk oyuncu değişikliği yaptı. Vilisov oyuna girdi. Bakalım. Birazdan gelecektir. Oyun planında bir değişiklik var mı? Evet, rakip offside'a düştü. Evet, şu sahneyi görmek çok uzun zamandır arkadaşlar beklediğimiz anlardan biriydi. Normal maçlarda da artık görmeye başladık çok şükür. Ee, önceden bildiğiniz gibi etkinlikte başlamıştı ama peşinden geldi. Zaten Top Eleven'ın e, Facebook sayfasından da offside güncellemesinin yapıldığı geldi bilgisi. Gayet güzel.
Bakalım inşallah yakında hakemi de görürüz. Şimdi hakem kararları alttan geçiyor ama ortada sahada dolaşan bir hakemimiz yok maalesef. Olsun, yine de iyidir. Bu arada rakibe bakalım. E, hala oyuncu değişikliğinde herhangi bir şekilde oyun planında bir değişiklik yapmadı. Hala D M C'siz bir şekilde benim çift A M C'yi tutmaya çalışıyor. Çok çok zor. Ki arkadaşlar oyun, e, iki takımın güçleri birbirine çok yakın, eşit gibi derken gördüğünüz gibi arkadaşlar beşledik. Gayet iyi maşallah. Şampiyonlar Ligi kupasını ligde zaten dört beş hafta öncesinde, yani dört beş gün öncesinde, dört beş maç öncesinde zaten garantilemiştik. O yüzden bir sıkıntımız yoktu. Şampiyonlar Ligi de geldi bu maçla beraber. Bundan sonra önümüzde ne var arkadaşlar? Süper Kupa. İnşallah onu da alırsak geçen sezon olduğu gibi bu sezonda üç kupayla devam ederiz. Bu arada taktikleri hala gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Gayet emin bir şekilde ilerliyoruz. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar çok iyi. Aa. <laughs> Hakem güzel yakaladı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi boş alana çok iyi kaçıyor. Boş alana çok iyi kaçmasının arkadaşlar en büyük sebebi o üzerindeki işarette de olduğu gibi e, biraz önceki goldeki pozisyondaki, hemen şöyle gösterelim. Şurada atmış olduğu golü de vardı. İşareti gibi arkadaşlar çok yönlü hücum oyuncusunun bir avantajı var. Çok yönlü hücum oyuncusu ne yapıyordu? Özel sponsorluk ödüllerinden gelen bu özellik e, oyuncunun boş alanlara doğru bir şekilde kaçmasını sağlıyordu. Rakipte bir oyuncu değişti ama yani seksen altıncı dakika. Ha ben de değişiklik yapayım. Sonuçta bir tane yeşilimiz olsun. Eğer fırsat kalırsa. Pardon. Pardon. Şöyle bir Aygün'ü değiştirelim. Bir şey olacağından değil ki almayacak. Maç bitti çünkü. Evet. Neyse arkadaşlar. Son atakta sonuçsuz kalınca Şampiyonlar Ligi kupasını beş bir olarak müzemize götürdük. Çok şükür. Taraftarlarımızın hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu maç öncesinde arkadaşlar gördüğünüz gibi taraftar bonusu da var. yüzde beş. Çünkü yine özel sponsorluk ödüllerinden gelen rakip sahadaki taraftar bonusunu bu maçta kullandım ben. yüzde beş taraftar da oradan geldi. yüzde beş taraftar da oradan geldi. O yüzden çok çok güzel oldu. Son kez istatistikleri de bakmıştık. Şu an daha bakamıyoruz. Maç raporundan şöyle bir daha bakalım. Evet, yüzde altmış yediye yüzde otuz üçlük topa sahip olma oranı yeterliydi zaten. Rakibin değişiklikleri artık bir işe yaramadı. Biz gördüğünüz gibi orta eksenli olarak ortadan saldırdık ama sağ tarafta iyi çıkmış. Güzel.
Centilmen bir maç oldu. Gayet iyi. Turnuva geliri, fair play maçı izledik. Bir de oyuncu değiştirseydik bir yeşil daha gelirdi. Evet ama oyunun içerisinde artık çok da gerek kalmadı. Gayet güzel beş bir ile Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Rakip iyi bir takımdı ama paylaşmaya gerek yok şu an. Onunla vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Şimdi hemen Şampiyonlar Ligi'ni görelim. Gördüğünüz gibi mis gibi aldık götürdük kupamızı evimize. Şimdi arkadaşlar önümüzde ne var? Süper Kupa'ya katılma hakkı. Bir sonraki rakibimiz Juventus olacak. Arkadaşlar ben bu Juventus'u tanıyorum. Juventus e, benim ligimde yanlış bilmiyorsam, evet görmüş olduğunuz gibi e, bu takım arkadaşlar. Ve ben bu takımla bugün bir maç oynadım. Ben maça öyle son on beş yirmi dakikada falan girmiştim. E, zaten dediğim gibi ligi bayağı bir öncesinde aldığım için sıkıntı yoktu. Ama arkadaşlar bu takım benim ligimde ilk maçta yenmiştim. Bu maçta da görmüş olduğunuz gibi son maçta daha doğrusu üç sıfır mı almıştı bana karşı? Öyle bir şeydi. Ama dediğim gibi öyle çok umursamadığım bir maçtı. Rakip sevinsin diyorduk. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Süper Kupa'da karşımıza çıktı. Demek o da Süper Lig tarafından gelmiş. İyi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi önümüzdeki fikstüre baktığımızda e, yarın itibariyle Süper Kupa maçımız da oynanır. İnşallah Süper Kupayı da cebimize koyarız bakalım. Şimdilik ligde dediğimiz gibi şampiyonluğumuzu aldık. Zaten kaç maç öncesinde güzelce ifade etmiştik. Sıkıntı yok. Bakın Juventus bugün beni üç sıfır almıştı. İnşallah Süper Kupa'da alamaz diyelim. Hayırlısıyla bu sevinç ona yetsin ve bu şekilde kalsın. Şimdi arkadaşlar şampiyonluk vesaire kupayı aldık. Çok güzel. Şimdi gelelim son bir konuya, özel sponsorluk ödüllerine. Arkadaşlar burada ben şöyle bir şey yapacağım. Bildiğiniz gibi özel sponsorlukta Premium'da açmıştım bu sezon. Ee, son maç öncesinde şu şey yıldızları da verelim. Şimdi arkadaşlar son aşamaya geldik. İlk problemimiz şu. E, premium özel ödülünü kime ne olarak vereceğiz? Ben bunu buldum. Şimdi onu göstereceğim. Sonrasında arkadaşlar bildiğiniz gibi yirmi beş token vererek son adımı aşabilirim. Veya görevleri yapabilirim. Arkadaşlar normal şartlar altında elbette ben buraya kadar hep görevleri yapa yapa geldim. Ama son aşamada yirmi beş token verip geçmek çok daha mantıklı. Neden derseniz arkadaşlar son görevlere bakalım.
Herhangi bir oyuncu için M C rolü antrenmanı tamamla. Bir sürü yeşilim gidecek. Durduk yere ben şu an oyuncularım zaten uygun. Ben herhangi bir oyuncuya durduk yere gidip M C rolü verip o kadar yeşil kasmamın alemi yok. Bir sürü yeşil gidecek. Sonra ümit veren avcı. yirmi yaşında daha genç bir oyuncu al. yüzde doksandan fazla yıldızı sahip olacak. Arkadaşlar ben bunun için kafadan beş on belki on beş token vereceğim. Ne gerek var? Sonrasında e, Gençlik Akademisi'nde bir oyuncuyu en az altı yıldız olacak şekilde geliştir, oyun tarzı ver vesaire. Arkadaşlar ya bunlar da token demek. Ne gerek var? Yani bunların bir de bir tanesini iki tanesini vermek yetmiyor. Bunların çoğunu yapmam lazım ki şu anki puanımı bin yedi yüz doksanın üzerine çıkartayım. Bu da çok mümkün değil. Dolayısıyla öbür taraftaki ödülde federasyon turnuvasındaki iki maçı da kazan. E zaten bunu adam bana son dakikada vermiş. E bugün zaten bir maçı kaybettik. Otomatikman olmadı. Yarınki iki maçı da kesin almam lazım ki yetmiş beş puan alayım. Ki yetmiş beşte yetmeyecek. Kafadan en az iki tane üç tane e, hatta üç tane e, görevi yerine getirmem lazım. Onun yerine arkadaşlar bütün bu ekstra tokenları vermektense ben şuradan yirmi beş token veririm. Güzel bir şekilde. Ve son aşamaya geçerim. Olur biter. Mis gibi. yirmi beş hemen özel sponsorluk ödülümüzü alalım. Mis gibi. Şimdi gelelim arkadaşlar iki tane. Ümit veren. Ümit verene ben zaten önceki sezonda Gençlik Akademisi'nde başlarken ben üç kişi almıştım. Çünkü dördüncü burayı hazırlıyordum. Bir kere bunu bir alalım. Gençlik Akademisi'nde hemen şunu bir koyalım. Gördüğünüz gibi Gençlik Akademisi'ne geldi. Mis gibi A M C'miz. Ümit veren, pardon yanındaki. Gördüğünüz gibi zaten yıldızların sayısını görüyorsunuz. altı yıldız mis gibi. Şimdi A M C pozisyonunda bu eleman var. Ben gerçekten böyle bir A M C'yi alabilirim. İyi de olur. Güzel olur. Ee, artı buradaki başka yoğunluk antrenörümüz var. yüzde yedi bedava. Hemen şunu alalım. Gelsin. Ondan sonra rol antrenörümüz var. Şimdi arkadaşlar A M C olduğu için verilebilecek roller A M L, A M R, M C, S T. Şimdi var olan A M C oyuncusuna yönelik olarak en iyi verilebilecek özellik S T. Bunun alternatifi yok. S T ve A M C e, hani gri bölge, beyaz bölge olan da var ya. İşte orada arkadaşlar sadece bir iki tane değişiklikle birebir aynısını kullanıyor. Dolayısıyla A M C'ye en uygun mevki S T. Ha ben buna M C de verebilirim ki mesela Çelik'te S T, M C, A M C üçü de var. Gayet güzel oyun. Tamam. Çünkü ben gerekirse e, Çelik'i o noktada yani mümkün olan bütün özelliklerini kullandığım için çok çok iyi. Bir sıkıntı yok. Ama ben burada direkt olarak A M C artı S T verip ileri eksenli düşünüyorum. Çünkü yeteri kadar M C oyuncum var zaten.
Yarın itibariyle bu da gelmiş olacak. Şimdi bunun üzerine ufak tefek birkaç tane iyileştirmelerle bu oyuncuyu, mesela şu çarpı on altı diyor. Ben bunu yaparsam yüz dört, yüz on dört, yüz on beşlik bir oyuncu olacak. Ama benim yeteri kadar e, bunun için şey paketim yok. Hangisi yok? Evet. İlk yardım paketimiz yok. Bakacağız. Yani ben arkadaşlar buna bir bugünkü reklamları izlemedim zaten. Ben bugünkü reklamlarla beraber şu olayı yaparım veya üzerine bir tarz bir şey daha koyarım veya token'la alırım. Şunu halledip şu çarpı on altıyı alıp ben bunu bu akşam itibariyle yüz on beş yapmak istiyorum kafadan. Yani bunu yüz on beş bilin. Şu an onunla vakit kaybetmiyorum. Ama önümüzdeki sezona yüz on beşlik bir oyuncu geliyor. Ee, A M C S T pozisyonuna en az güzel olacaktır. Şimdi gelelim özel sponsorluktaki kime neyi vereceğimize. Premium hemen açalım. Şimdi arkadaşlar hemen bildiğiniz gibi istediğimiz beş özel yetenekten, beş özel premium'dan bir tanesini bir özel yeteneği olan veya hiç özel yeteneği olmayan oyunculara verebiliyoruz. Bununla alakalı bir tane video çekmiştim. Özel sponsorluk ödülleri klasöründen ona bakabilirsiniz. beş e, özel premium'u da anlatmıştım. Hangi mevkideki oyuncuya hangisini verebiliyoruz diye. Şimdi arkadaşlar benim burada düşündüğüm temel özellik şu. Şu an benim bir tane süper oyuncum var. Mayhoş. Geçen sezon geldi mis gibi. Daha bakın on sekiz yaşında. Ee, yine aynı şekilde bu oyuncu da güzel bir şekilde geldi. Ben bunu S T A M C yaptım. Birebir golcü özelliği vermiştim. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben buna bir de ben buna bir de ve arkadaşlar bunun bir de e, hedef adam özelliği var. Oyun tarzı. Hedef adam. Bu çok çok güzel. E, şimdi hedef adam olması sebebiyle normalde arkadaşlar bakın şuradaki o küçük yazıları okuduğunuz zaman, buradaki yazıları gördüğünüz zaman e, hedef adam sayesinde bunun hemen yanındaki Çelik mükemmel goller atıyor. Hedef adam gol atmıyor. D C'leri peşinde sürüklüyor. D C'leri oyundan düşürüyor. Kendisine çekiyor. Yanındaki adam gol atıyor. Yani aman hedef adamım var ama bu adam gol kralı çıkmıyor demeyin. Bu adamın özelliği çünkü gol kralı çıkmak değil. Yanındaki adamı gol kralı yapmak. Adamlar buna göre çalışmışlar, buna göre hazırlamışlar. Gayet güzel, topu güzel tutuyor, saklıyor, diğerine veriyor. Kendisi oyunda çok aktif gibi gözükmüyor ama arkadaşlar forvette çok iyi e, katkı sağlıyor. Takıma katkı sağlıyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar e, ben bu oyuncuya bir de şimdi Çok yönlü hücum oyuncusu özelliği vereceğim. Boş alanlara da kaçacak ve bu oyuncu mükemmel olacak. Evet arkadaşlar. Premium özel yetenek mayhoşa gitti. Geçen sezondan geldiği gibi takıma mis gibi oldu. Evet arkadaşlar. Özel sponsorluktaki bu premium ödüllerini de bu şekilde bu sezon bitirmiş olduk. Ha, şöyle bir şey var. Bir tane özel yetenek herhangi bir oyuncuya ver gibilerinden. Arkadaşlar özel yeteneği oyuncu olan oyuncu kalmadı ki zaten. Yani sadece kalmasın deyip şöyle sallıyorum. Bir tane verdi öyle. Yani hiç önemli değil. Şimdi yarın itibariyle de geceden sonra şu ikisini yapıp birebir tutuşuyor etkisini verdikten sonra üç tutuşan oyuncu vereceğim. Ve önümüzdeki son maça, son güne en azından federasyon maçlarına vesaire ki Süper Kupa'ya da etkisi olacaktır. E, bu oyuncularım tutuşan bir şekilde maça başlayacaklar. Gayet de güzel olacak. Evet, bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hem özel sponsorluğu bitirdik hem de sezonun sonuna geldik. Ligde de şampiyon olduk çok şükür. İnşallah yarın Süper Kupa finalinde size anlatır, olayı bitiririm. Evet, kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.